Ben buna bayılıyorum. Sık sık da kullanıyorum. Filmi ileri sarmak. Kuantum sıçrama. Ne derseniz deyin. Kuantum sıçrama bir şeyden olumlu bir sonuç elde etmek istediğinde ama bunun nasıl ve ne olacağından çok da emin olmadığın durumlarda kullanabileceğin harika, eğlenceli bir teknik. Hani hep deriz ya, iste ve evrene bırak diye. İşte özellikle bunu uygularken yaptığımız şey tam da bu. Merhabalar, ben İdil Sönmez, Çekim Yasası ve Spiritüel Yaşam Koçu. YouTube ve Spotify'da Gümüş Oda'yı takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Böylece ben de seninle çok daha fazlasını paylaşabilirim. Genellikle herhangi bir durum karşısında endişe hissettiğimde kendimi bu tekniği uygulamaya başlarken buluyorum. Çok da işime yarıyor. O yüzden seninle de paylaşmak istedim. Bunu yaptığımda enerjim tamamen değişiyor, endişeler kayboluyor ve olabilecek en iyi sonuç beni bekliyor. Çok basit. Gerçekleşmesini istediğin şeyin tam da olmasını istediğin şekilde olduğunu hayal ediyorsun. Bu bir sonraki gün olabilir, belki ondan sonraki gün ya da belki gelecekte birkaç ay sonra. Kendini şu şekilde hayal ediyorsun. İstediğin sonucu almışsın ve kendine şunları söylüyorsun. Tahmin ettiğimden çok daha iyi geçti ya, diyorsun mesela kendi kendine gülümseyerek. O kadar da endişelendim boşu boşuna, hiç gerek yokmuş diyorsun. Bir süre bu enerjiyle, bu imajinasyonla kal. O rahatlığı, şükran duygusunu ve sevinci hisset. Eğer istersen bu yaratıma ruhsal rehberlerini veya inanıyorsan meleklerini de davet edebilirsin. Sadece bu kadarla kalmıyor bu teknik. Negatif sonuçlar için de kullanabiliyoruz. Mesela karnın acıktı, kan şekerin düştü ve canın kocaman bir pasta istedi. Onu yediğinde ne olacağını biliyorsun. Koca bir pişmanlık duygusu ve onun yarattığı stres. İşte canın pasta istediğinde hayalinde o koca pastayı ye, bitir ve sonra hissedeceğin pişmanlık duygusunu şimdi güçlü şekilde hisset. Hatta onun getireceği stresi ve yine kendini tutamadığın için hissedeceğin o suçluluk duygusunu da şimdi hisset. Emin ol bu duygu seni o pastadan uzaklaştırır. Yıllar önce bir arkadaşımın evine yatılı ziyarete gitmiştim. Kedimi de tabii ki yanımda götürdüm. Biz dışarıdayken bir günlüğüne ziyarete gelen annesi kedimi kapı aralığından yanlışlıkla kaçırmış. Yakalamak için on bir kat aşağıya da inememiş kadıncağız. Zaten benimki fırlamış uçmuş gitmiş. Geldiğimizde kedim hiçbir yerde yoktu. Sokak sokak aradım, hiçbir yerde bulamadım.
Ertesi gün oldu, tabii ki uyku sıfır. Hiç tanımadığım bir mahallede tek başına olan kedimi düşündükçe gerçekten aklımı oynatacak gibi oluyordum. Ama oynatmadım. Onun yerine arka bahçedeki çimlerin üzerine oturdum ve meditasyon yapmaya başladım. Kendimi kedimi bulmuş şekilde hayal ettim. Bana doğru koşuşunu gördüm. O rahatlık ve sevinç duygusunu hissettim. Ama bu sefer bunu ek olarak başka bir şey daha yaptım. Kucağında kedisini bulmuş olan kendime bir soru sordum. Tam olarak nereye bakmam gerektiğini sordum. Kucağında kedisini taşıyan İdil bana bir yönü gösterdi. Ayağa kalktım. Tam da emin değildim aslında hangi yönü gösterdiğinden. Zihnimin oyunu mu yoksa gerçek mi bilemiyordum. Ama sadece kedimi bulacağımdan emindim. Gösterdiğini sandığım yöne doğru emin adımlarla yürüdüm. Kendiliğinden bir apartmanın bahçesine doğru yaklaştım. Elimle koymuş gibi diğer kedilerin arasında onlardan korktuğu için yerinden çıkamayan kedimi gördüm. Beni görünce nasıl bana koşup kucağıma atladığını tahmin edemezsiniz. Bu teknik eğlenceli, basit, hızlı ve en önemlisi çalışıyor. Kuantum sıçrayın. Güzel geçsin gününüz. Görüşürüz.